Aklıma Takıldı'ya hoş geldiniz. Bugün aklımıza takılan şey, ilk başta kulağa bir fıkra gibi gelen ama sonu bambaşka yerlere çıkan bir hikaye.
Merhaba.
Şöyle bir sahneyi gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Dünyanın en tepesi, Everest'in zirvesindesiniz. Hava eksi bilmem kaç derece, rüzgar uğulduyor ve tam o noktada bir Sherpa, yani yerli bir dağcı, 3 dakikalığına çırılçıplak duruyor.
Bir dakika, ne? Çırılçıplak mı?
Çırılçıplak.
İnsanın aklına gelen ilk şey neden oluyor tabii. Yani onca zahmetle oraya tırman, sonra da kıyafetlerini çıkar. Bir Guinness rekor denemesi mi, kaybedilen bir iddia mı, nedir bu?
Tam olarak öyle. Aklıma ilk gelenler bunlardı. Hatta bir astroloji yorumunda bu olay kutsal dağın zirvesinde çırılçıplak durmak diye bir metafor olarak bile kullanılmış.
Gerçekten mi?
Evet ama işin aslı bambaşka ve çok daha nasıl desem dokunaklı. Bu eylem 2006 yılında o dönemde Nepal'deki iç karışıklık ve şiddet olaylarına karşı bir barış mesajıymış aslında.
Vay canına.
Lakpa, Tharke, Sherpa isimli bu dağcı o dondurucu soğukta elinde "Barış cennetin kapısıdır" yazan bir pankart tutuyormuş.
İnanılmaz. Yani aslında bir protesto, bir yakarış, o en saf, en el değmemiş noktadan dünyaya bir mesaj verme çabası.
Kesinlikle, işte komik bir anekdot gibi başlayan bu olay bizi bir anda çok daha derin bir soruya getiriyor.
Nedir o soru?
Biz Everest'e baktığımızda ne görüyoruz? Tırmanılması gereken bir coğrafi oluşum, bir macera parkuru, bir rekorlar listesi mi?
Hı hı.
Yoksa o dağın zirvesinden yayılan bir barış çığlığı gibi bizim göremediğimiz, duyamadığımız koskoca bir dünya mı var? İşte bugün bunu masaya yatıralım diyorum.
Tam da konunun kalbine dokundun. Bu bir algı farkı meselesi aslında. Bizim için Everest bir meydan okuma, bir fetih. Ama o dağda binlerce yıldır yaşayan, o dağın ruhuyla iç içe olan insanlar için ne anlama geliyor?
İşte tam da bu.
İşte bugün bu batılı macera ruhuyla yerli maneviyatı arasındaki o derin uçurumun katmanlarını aralayacağız.
Everest denince gözümüzün önüne gelen o klasik görüntüler var ya.
Evet, o kuyruklar.
Aynen, rengarenk anoraklar giymiş onlarca dağcının oluşturduğu uzun kuyruklar, zirveye giden yolda sıkışıp kalmış bir trafik, hatta o meşhur Everest trafik sıkışıklığı fotoğrafı durumu özetliyor.
Herkesin tek bir hedefi var. Zirveye çıkmak, o fotoğrafı çektirmek ve listeye bir çentik atmak.
Evet.
İşte bu madalyonun sadece bir yüzü ve aslında çok yeni bir yüzü. Diğer yüzünde ise o dağları evi bilen şerpalar var. Onlar için dağa tırmanmak asla bir fetih olmamış.
Asla mı?
Asla. Hatta o kadar ki Tibet dilinde eskiden zirveye ulaşmak anlamına gelen bir kelime bile yokmuş.
Düşünebiliyor musun? Dünyanın en yüksek dağlarının gölgesinde yaşıyorsun ama o zirveye çıkmak gibi bir kavramın lügatında yer almıyor.
Bu inanılmaz bir detay. Zirveye ulaşmak diye bir kelime yok. Bu dünyaya bakışlarını tamamen özetliyor aslında. Peki orası bir zirve değilse ne?
Orası bir mabet. Onlar için o dağlar ve vadiler kutsal birer sığınak. Bu bölgeye Beyul diyorlar.
Beyul.
Yani gizli ve kutsal vadi. İnançlarına göre 8. yüzyılda Tibet Budizminin kurucusu Padmasambhava, gelecekte yaşanacak zor zamanlarda insanların sığınabileceği bu gizli vadileri kutsamış.
Yani Everest ve çevresi onlar için devasa doğal bir tapınak.
Kesinlikle.
Bildiğimiz duvarları olan bir tapınaktan bile daha kapsayıcı bir kutsallık yani. Doğanın kendisi ibadethane.
Aynen öyle. O dağlarda, kayalıklarda, pınarlarda yaşayan ruhlar ve tanrılar olduğuna inanıyorlar. Hatta Everest'in zirvesinin bile bir koruyucusu var. Miyolangsangma adında bir tanrıça.
Miyolangsangma.
Evet. Genellikle bir kaplanın üzerinde otururken resmedilir ve refah getirdiğine, inananları koruduğuna inanılır.
Peki bu inanç günlük hayatı nasıl etkiliyor?
İşte en önemli kısmı o. Bu inanç beraberinde çok güçlü bir yaşam felsefesi getiriyor. Ahimsa, yani hiçbir canlıya zarar vermeme, şiddetsizlik ilkesi.
Ahimsa.
Evet, bir beyul sınırları içinde avlanmak, hayvanları öldürmek, hatta canlı ağaçları kesmek bile tabu. Yüzyıllardır o hassas dağ ekosistemini koruyan şey de aslında bu ruhani bağ olmuş, modern koruma kanunları değil.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Madem bu bölge bu kadar derin bir kültürel ve ruhani anlama sahip, nasıl oluyor da UNESCO gibi küresel bir kurum bu devasa tapınağı sadece doğal dünya mirası olarak sınıflandırıyor?
Evet, Milli Park'ın girişindeki tabelada bile kocaman harflerle World Heritage Natural Site yazıyor. Yani kültür kelimesi hiçbir yerde yok. Bu nasıl mümkün olabilir?
Bu meselenin en can alıcı ve en sorunlu düğümü aslında. Sagarmatha Milli Parkı 1970'lerde listeye alınırken o dönemin ruhuna uygun olarak öncelik tamamen el değmemiş doğayı koruma motivasyonundaydı.
Anladım, dönem öyleydi.
Aslında ilk değerlendirme raporlarına baktığında çok ilginç detaylar görüyorsun. UNESCO'nun kendi uzmanları bile Sherpa kültürünün büyük kültürel ilgiye sahip olduğunu ve parkın önemli kültürel ve dini bir anlamı olduğunu not düşmüşler.
Yani farkındalarmış aslında. Kesinlikle. Hatta dönemin Nepal prensi bile burayı ekolojik, kültürel ve coğrafi bir hazine olarak tanımlamış. Ama tüm bunlara rağmen son karar verilirken etiket sadece doğal olmuş.
Bir dakika, yani uzmanlar kültürel değeri görüyor, raporlara yazıyor ama sonuçta çıkan etiket bu değeri tamamen yok sayıyor. Bunun arkasında bir kasıt mı var yoksa sadece bir bürokratik körlük mü?
Kasıttan çok o dönemin batı merkezli bakış açısının bir yansıması diyebiliriz.
Doğa ve kültür arasında keskin bir ayrım yapma eğilimi var. Doğa, insanın dokunmadığı saf, vahşi bir yerdir. Kültür ise insanın yarattığı binalar, sanat eserleri, geleneklerdir. Bu iki kategori arasında pek bir geçişkenlik öngörülmüyor.
Anladım.
Şerpaların doğayla iç içe geçmiş, ondan ayrılamaz manevi dünyası bu katı sınıflandırmanın kalıplarına sığmamış. Burası muhteşem bir doğa harikası, içindeki insanlar da ilginç bir detay gibi bir yaklaşımla karar verilmiş sanki.
Ama bir yandan da sormak lazım, belki de bu odaklanma gerekliydi. Yani belki de 70'lerde en acil tehdit gerçekten de ekolojikti ve kültürü korumaya çalışmak eriyen buzulları veya kirliliği önleme çabasını sulandırabilirdi. Bu bir önceliklendirme meselesi olamaz mı?
Bu çok yerinde bir soru ve aslında meselenin özü de bu. Evet, bir önceliklendirme yapıldı ama sorun şu, o etiket sadece bir kelimeden ibaret değil.
Değil, evet.
Bir yerin nasıl korunacağını, hangi tehditlerin ciddiye alınacağını, hangi kaynakların nereye aktarılacağını belirleyen bir yol haritası.
Doğru.
Bir yeri sadece doğal miras olarak tanımladığınızda, hazırlanan koruma raporlarındaki tehditler listesi de belli oluyor. Eriyen buzullar, turizmin yarattığı atık sorunu, azalan biyoçeşitlilik. Bunların hepsi de son derece gerçek ve önemli tehditler şüphesiz. Ne? Bedeli, o coğrafyanın ruhunun, yani Şerpa kültürünün kendisinin karşı karşıya olduğu tehditlerin tamamen görünmez hale gelmesi.
Vay.
Örneğin hazırlanan hiçbir resmi raporda Şerpaların yazılı olmayan dilinin kaybolma riskinden bahsedildiğini göremezsin.
Ciddi misin?
Veya genç neslin Beyul felsefesinden uzaklaşarak dağı sadece bir gelir kapısı olarak görmeye başlamasının yarattığı manevi erozyon hiçbir raporda bir tehdit olarak listelenmez.
Çünkü resmi olarak değerli ve korunması gereken şey sadece doğa, kültür değil.
Aynen öyle. Kısacası o etiket koruma çabalarının gözüne bir at gözlüğü takıyor.
Yani aslında söylediğin şey şu, bir yeri korumak için kullandığımız dil, farkında olmadan o yeri yüzyıllardır koruyan insanları ve onların değer sistemini yok saymamıza neden oluyor. Bu devasa bir paradoks.
Kesinlikle.
Ve bu drone sonuçlarını bugün bölgede görmek mümkün sanırım. Özellikle de şu ticarileşme ve turizm patlamasıyla.
Kesinlikle. Rakamlar inanılmaz. 1960'larda bölgeyi yılda sadece 20 kadar yabancı ziyaret ediyormuş.
20 kişi.
Sadece 20. Bugün bu sayı yılda 35 bini, hatta bazı yıllar 50 bini aşıyor. Bu bölgenin taşıma kapasitesinin çok ötesinde bir baskı demek.
Tabii ki.
Bu patlama bölgenin çehresini de tamamen değiştirmiş. Bölgenin giriş kapısı sayılan Lukla'daki havaalanı eskiden çimenlik, toprak bir pistken şimdi her gün onlarca uçağın inip kalktığı asfalt bir piste dönüş durumda.
Bu da daha fazla turistin daha hızlı ve kolay gelmesini sağlıyor.
Evet.
Ve bu turist akınının arkasında da yeni ve oldukça ironik bir motivasyon var sanırım. Şu iklim turistleri meselesi. Bu kavramı ilk duyduğumda çok sarsılmıştım.
Evet, iklim turistleri ya da son şans turizmi deniyor. İnsanlar iklim değişikliği yüzünden buzulların eridiği, ekosistemin bozulduğu Himalayalar gibi yerlere tamamen yok olmadan önce son bir kez görelim diye akın ediyorlar.
Çok acı.
Buradaki trajik ironi şu ki, oraya ulaşmak için kullandıkları uçaklar, konakladıkları otellerin yarattığı karbon ayak izi ve artan turizmin genel baskısı, görmeye geldikleri o güzelliği yok eden süreci daha da hızlandırıyor. Zaten Himalayalar küresel ısınma ortalamasının neredeyse iki katı hızla ısınıyor.
Kendi merakımızın kurbanı olan bir güzelliği izlemeye gidiyoruz yani. Kulağa çok acımasız geliyor. Bu turizm baskısı, iklim değişikliği ve başta konuştuğumuz o kültürel erozyon.
Hepsi birbirine bağlı.
Hepsi birbirine bağlı bir kısır döngü gibi ve UNESCO'nun doğal miras etiketi de bu döngüdeki en önemli parçalardan birini, yani o coğrafyanın ruhunu ve insanını denklemden çıkararak sorunu daha da derinleştiriyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Raporlarda yerel halkın ekonomik olarak kalkınmasından, turizmden gelir elde etmesinden övgüyle bahsediliyor. Elbette bu önemli. Kimse Şerpaların yoksulluk içinde yaşamasını istemez.
Tabii.
Ama kimse şu soruyu sormuyor. Bu ekonomik refahın bedeli ne? Geleneksel değerlerin, dilin, manevi bağın ve Beyul felsefesinin kaybı mı?
Bu bedel ödenmeye değer mi?
İşte bu sorular o doğal etiketi yüzünden gündeme bile gelmiyor. Koruma çabalarının odağı sadece ağaca, buza, toprağa kilitlenmiş durumda. Oysa o toprağa anlamını veren insan ve onun kültürü.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Dünyanın tepesindeki çıplak bir adamın tuhaf hikayesiyle başladık ama gördük ki o dağ tırmanılacak bir kayadan, fethedilecek bir kaleden çok daha fazlası.
Çok daha fazlası.
O yaşayan, nefes alan kutsal bir coğrafya, bir yuva, köklü bir kültür. O bölgedeki manastırlar, mani denilen dua duvarları, stupalar, hiçbiri doğadan ayrı, sonradan eklenmiş yapılar değil. Hepsi o dağlarla bir bütün.
Evet, bir diyalog halindeler.
Hatta mimarilerinin zirveleri bile dağların şeklini yansıtıyor, onlarla bir diyalog kuruyor.
Sagarmatha Milli Parkı'ndaki bu durum aslında dünyayı nasıl algıladığımız ve kategorize ettiğimizle ilgili daha büyük bir soruna işaret ediyor. Her şeyi doğal ve kültürel gibi katı batılı kutulara ayırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Oysa hayatın kendisi, doğa ve insanın iç içe geçtiği karma bir yapı.
Aslında UNESCO'nun bile bu iki kategori arasında karma miras veya kültürel peyzaj gibi daha bütüncül, daha akıllıca tanımları var.
Var yani böyle bir kategori.
Var ama Sagarmatha gibi birçok önemli yer 70'lerden kalma bu dar kalıplarda sıkışıp kalmış durumda. Bu keskin ayrımlar bütün resmi, o coğrafyanın gerçek ruhunu görmemizi engelliyor.
Belki de asıl meydan okuma o 8848 metrelik zirveye tırmanmak değildir.
Değildir.
Belki de 21. yüzyıldaki asıl meydan okuma, o dağı hem buzuluyla, hem çiçeğiyle, hem tanrıçasıyla, hem de insanıyla bir bütün olarak görmeyi öğrenmektir. O katı kategorileri zihnimizde yıkmaktır.
Çok güzel özetledin. Batı'nın fethine karşı Doğu'nun saygısı. Meydan okumaya karşı uyum içinde yaşama. Seçim bu ikisi arasında.
Bu sohbetten sonra aklıma şu takılıyor. Acaba dünyada doğa harikası diye bakıp geçtiğimiz, fotoğraflarını çektiğimiz ama içindeki insan hikayelerini, ruhunu ve kutsal anlamlarını tamamen gözden kaçırdığımız daha ne kadar yer var? Belki bir sonraki seyahatinizde bir şelaleye, bir ormana veya bir dağa baktığınızda sadece manzarayı değil, o manzaraya anlam katan görünmez hikayeleri de görmeye çalışırsınız. Belki de asıl keşif o zaman başlar.